Bulamıyoruz ki. Çıkmadı, ben bulamadım.
Boşta çıkmıyor değil mi o? Kutudan çıkıyor sadece.
3 tane
Ben hiç bulamadım daha.
Ya, kalmadı.
Dur ben Loki'ye mama verip geliyorum. Beni bıçaklayacak yoksa.
Ne yapacağız bu gece ya?
Ne yapacağız?
Okey abi. Bu gece bayrağı salmamamız lazım ya Volchos.
Ben telefondan, tabletten anneme, babaanneme verdim, tıklayın dedim. Sıkıntı yok.
Ben anneanneme falan göndereyim.
Onu bir gönder telefondan halletsin.
Tesbih çekiyordur şimdi Ramazan. Bir yandan tesbihle tık tık. <clears throat> Abi arkana dönsene, götüne bakalım biraz daha mı? Ya Kaan. İyice gizli sekmeden izleye izleye şu yayınları ailenize göstermeyeceğiz diye pornoya çevirdiniz ha. Gidin ihtiyacınız karşılayın öyle gelin oğlum şu kanala ya. Allah Allah. Allah. Ben yeniden GTA RP başlıyorum sikerler. <laughs> Geliyorum. <clears throat> Şiş molaz. Enes'i, Enes'i. Lan gavur, iki tane bayrağı da sen at lan.
Geldim. Volchos bayrağı tuttun mu?
Bayrağı tutuyorum abi. Herkesi tutturuyorum bayrağı.
Tamam.
Bırakmak yok.
Şey diyeceğim. He. Ben aşağı inip geliyorum. Tamam. Şeye mi iniyorsun?
Skinden mi kaybediyorsun?
Migros'a mı iniyorsun? Yok. Anahtar için. Şeye, arabayı, tamam.
Ya Abdülhey de iyi skin aslında.
Niye ölüyoruz ki, değil mi?
Niye çalışmadı anlamıyorum yani.
<laughs> Değil mi? Aslında Allah Allah. Peki bu sıcaklar konusunda ne düşünüyoruz? Saçma.
Anlamadım.
Saçma.
Anlık geldi.
Neyler abi?
Sıcak.
Sıcak.
Ha, sıcaklar. Anlık geldi ama bugün haber geldi.
Evet. Hı hı.
Bana değil yani, meteoroloji <laughs> duyurmuş genel herkese.
<laughs>
Fırtına geliyormuş abi. Fırtına.
Nasıl?
Şiddetle Edirne'den.
Kar mı bir anda?
Kar değil, fırtına.
Kar da gelsin.
Lodos.
Ya peki yani
Şiddetli.
Şiddetle.
sen tahmin ediyor muydun Edirne'den çıkacağını ilk dövüşün, ilk kavganın, Ramazan'ın?
Yani
Ben hiç, benim bingomda yoktu açıkçası.
oradan mı gelmiş?
Geldi tabi.
Ne olmuş abi?
Restoran açtı diye olay çıkmış.
He.
Sıkıntı.
Evet, sürpriz kupon.
<clears throat> Abi tutmadı kupon.
Ben de bu sene İstanbul'a çok şeyim vardı.
Konya'ya oynayan çok oyun.
İstanbul'daki kiralar falan çok dert. Herkes çok gergin. Birisi öksürse kavga olur diye diyordum. Edirne'den patladık.
Oo, harbi gerginlik üstüne bir de.
Evet, bir de terse kupon bu.
Yok, bir de kavgası değilmiş.
Hani Ramazan ayı adam Ramazan ayında restoran açılmaz demiş.
Ne restoranıymış abi?
O herifi dövmüşler. Evet <laughs> yani evet, reverse kart yani.
Oo, bu çok sürpriz.
<laughs>
11.50 bunun <laughs> oranını söyleyeyim ben direkt.
Bu bayağı oran çok yüksek.
Oha, ben onu bilmiyordum.
Evet, bu bayağı bildiğin şey. İskandinavya'da böyle sesli harf alamayan futbol takımı kuponu. Yani o seviyede.
<laughs> Prrrr, değil mi böyle?
Ha, tam o aynen.
<laughs>
Ben şok oldum. Ama zaten ilki geçtikten sonra diğerlerinin haberi gelmiyor.
Tabii aynen.
Ya ilk önemli.
İlki çok önemli. Sushi restoranı mıymış? <laughs>
<laughs> Sütçü restoran mıymış şu an?
Oğlum bulaşılır mı o adamlara, uzakta olan adamlarla dövüş.
Aa. Çok çok enteresan. Şu an her şey çok karışık.
<laughs> Adamlar çocukken öğreniyor aga karateyi marateyi.
Dur bakayım bu neymiş? Ulan çok da çirkinmiş.
Aklıma şey videosu geldi. Bir boksör trafikte herkes indiriyor ya 6 kişi.
Of, o çok güzel ya. Geliyor dövüyor, geliyor dövüyor.
<laughs> Aynen. Bir de <laughs> aynen hiç yumruk sallamıyor ya.
Birisi kalkıyor, bir daha dövülüyor.
Gelen yumruğu dojlayıp tık indiriyor bir tane.
<laughs> Geldik o Vultures. Bir de şey var. Benim en sevdiğim dövüş videosu kesinlikle şeydir. Arabalar birbirini Rusya'da sıkıştırıyor. İçinden böyle Mickey çıkıyor, Donald Duck çıkıyor. Herifi dövüyorlar.
<laughs>
Onun kadar salakça bir video ben hayatımda hiç izlemedim ya.
Bir de şey Spider-Man dövüşüm vardı. Öyle bir şey vardı sanki Amerika sokağında.
Onu hatırlamıyorum.
<laughs> Spider-Man, Batman böyle tekme mi atıyorlardı bir şey. Sallama Kemal, yok öyle bir şey. Tamam. Ben uydurmuşum.
Yo, var mı Spider-Man vs İsa'ymış.
Evet o.
<laughs> Bir dakika, ne o ya?
<laughs> Vallahi var öyle bir şey.
<laughs> Bir dakika bakıyorum.
<laughs> Spider-Man vs İsa.
Spider.
Evet.
<laughs> Şu an açtım, izleyeceğim.
Neydi o? Give Stanley Back mi? Neydi videonun adı?
Ya
<laughs> Koptum.
anlıyorum, devam etmek istiyorum. Oo ne? O ne ya?
Evet abi vardı böyle bir şey vardı ya.
<laughs>
<laughs> Ya şu YouTube yemin ediyorum Spider-Man vs İsa yazdım ya. Tövbe tövbe şunu <laughs> sileyim ben. Geçmişten de sileyim de yarın bir gün.
Abi bu Fortnite işte.
Show TV.
<laughs> Fortnite böyle işte ya.
<laughs>
Biz şu anda bunu yapıyoruz.
Bak, Rivals işte, bizim Rivals bu.
Harbiden tam olarak.
Bakayım.
Bir anda Abdülhey var, bir anda böyle Spider-Man geçiyor. Dur ben edilememişim ya.
Abi hadi hadi.
Benim favorim İrlandalı boksör. Aa, boksörler çok iyi. Hele hele şeyler çok iyi oluyor işte. Adam normalde vurmuyor vurmuyor. Diğeri saldırmaya çalışıyor. Bu boksör böyle dojluyor dojluyor. En sonunda bıktım lan deyip bir koymaya başlıyor.
Evet ya. <clears throat>
Son giren de bizmişiz benim yüzümden.
Yok lan, kapıyı açtım.
Neyse şimdi girdiğimize göre bir 10 dakika.
Aynen. Şu an say abi 10 dakikayı.
Ben nokta koyacağım.
Sayıyor abi, sağda sayıyor abi.
Ben de nokta koyuyorum.
Sayı.
Bir yandan nokta.
Hazırım. Hı.
Nasıl koyuluyor?
Koy abi.
Koydum.
Allah. Hayırlı olsun. Şimdi 3 bekle. Nereye? Şimdi bekle.
Beklemedeyim.
Hı.
Bugün kombin yok buraya. Bugün pijamas mod. Rivals'lara alıştık artık.
Ya artık değil mi? Sen bozdun.
Tabi. <laughs> Reis bu akşam masada yoksun. Bro, Reddit masasına giremedik ya. O iş hiç bizlik değil. 5 dakikada bir nokta atacağım falan. Ben hayatımda öyle ciddi bir şey yapmadım. <laughs>
İşte diyorum ya, alarm kuracaksın 3'te kalkacaksın.
Onu yapsam ben okurdum, anladın mı? <laughs>
Ben dün akşam gördüm millet derde girmişti bizim Discord'da bile. Abi gidiyor.
Bir de bu kitleye uygun değil. Aynen öyle kahve. Onu böyle duyursa geçsek oraya neler çizerler.
Aha. Lan.
Hiç bizlik değil bence olay.
Aa ne kadar hızlı başladık lan.
Alo.
Ne oluyor?
Bir anda.
Oh! Oh!
Üçüncü oyun.
Onlar da mı nokta atıyor yoksa hemen başlatalım da nokta atalım.
Kimde kaptan?